Seat Leon artık en güçlü motor versiyonuna kavuştu. FR ve Xcellence donanımlar bayilere geldi. Şimdi her zamanki gibi çok detaylı bir video olacak. Bu videoda hem FR donanımı hem de Xcellence donanımı inceleyeceğim. Aralarında ne farklar var, donanım olarak özellikleri neler, bunları anlatacağım size. Şöyle hemen başlayalım. 130'luk FR'da sadece arka park sensörü vardı. Bunda hem yanda da park sensörlerimiz var. Şöyle hem de önde park sensörlerimiz var. Şöyle bakın, anahtarsız giriş özelliğimiz var. Gördüğünüz gibi ön park sensörlerimiz var. Hem de yanda da var aynı şekilde park sensörümüz önde. Ön taraf 130'luk FR'la yine aynı şekilde. Dışarıdan baktığımız cam tavan bunda standart olarak geliyor. Şöyle etrafında dönelim biraz. Şöyle farklılıklar neler. Şu tarafta hemen fiyat olarak da bakalım. Gördüğünüz gibi 409.098 liralık bir araç. Üzerinde FR teknoloji paketi varmış. Kablosuz şarj ünitesi, geri görüş kamerası, ön arka park sensörü ve otomatik park asistanı, anahtarsız giriş, cam tavan, FR Plus paket, çok renkli akıllı LED ambiyans. Bence en güzel özellik o şu ön konsolun üzerindeki aydınlatma paketi arkadaşlar, çok tatlı, çok güzel duruyor. Onu da birazdan göstereceğim size. Şöyle hem ışığı da arkamdan alayım, aracı daha net görelim. Arka tarafa doğru gelelim. Hem de şöyle bagajını da göstereyim. Arka camlar karartmalı ama dört camı da aynı renge kaplamışlar arkadaşlar. Ön taraflar kaplı. 380 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Sahte egzoz çıkışlarımız var ama gayet güzel tasarlanmış. Hani sahte olduğunu ilk bakışta anlamıyoruz. Bu şekilli şöyle içine doğru bir girintisi var. Gayet hoş duruyor. Burada da ortada bir difüzörümüz var. Şöyle bakın, bagaj hacmimizi göstereyim. Bu eşik bayağı bir yüksek. Yani burada böyle bir bayağı bir çukur var. Şöyle yedek lastiğimiz var mı ona bakalım. Burada evet, yarım boy bir yedek lastiğimiz var. Saç jantla beraber geliyor. Burada güzel, en azından bir lastik olması iyi. Alışımlı jant değil ama yarım böyle bir jantımız var. Şurada bu tarafta bir eşya gözümüz var. Bu tarafta yok arkadaşlar. Şöyle bakalım, aydınlatma şurada var. Böyle bir aydınlatmamız var. Burada da poşet askılığımız var. Bir tane de ilk yardım kitimiz. Kapımız arkadaşlar sert plastik üst taraf. Krom işlemeli bir kapı kollarımız var. Gayet büyük yapılmış arkadaşlar, güzel. Şöyle kolumuzu dayayacağımız yerler deri kaplı. Burada büyükçe bir eşya gözümüz var. Buraya büyük bir su şişesi rahatlıkla girebilir. Şöyle tutacağımız yeri de keşke şurada kaplı olsaymış arkadaşlar. Sadece bu dirseğimizi koyabileceğimiz yer burada deri kaplanmış. Şöyle içeri doğru bakarsak burada gördüğünüz gibi deri kumaş karışık böyle bir kaplamamız var. LED aydınlatmamız var tavanda. Şöyle dokunmatik arkadaşlar. Bunu rahatlıkla şöyle dokunarak açık kapı yapabiliyoruz. Gayet güzel bir özellik. Şöyle hemen Diz ve baş mesafesine bakalım. Gayet güzel bir yaşam alanı sunuyor bize. Baş mesafesi şöyle 4 parmak gibi bir alan sunuyor. Ki boyum da 1.82 arkadaşlar. Şimdi diz mesafemiz de gayet iyi mesafesi var. Burada rahat. 3 bölgeli klimamız burada standart geliyor FR donanımda. Style Plus'ta da 3 bölgeli klima geliyordu. 2 tane burada şarj ünitemiz var. Şöyle havalandırmalarımız var. Ve bu gördüğünüz gibi arkadaşlar merkezi hava yastığımız var. Şoför tarafın ortasında şuradan bir hava yastığı daha çıkıyor. Şöyle ortadan doğru bir hava yastığı çıkıyor arkadaşlar. Araçla ilgili bilgi almak istiyorsanız Kocaeli Keleşler Otomotiv'e de teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen iletişim bilgilerini alt tarafa bırakıyorum. Oradan aracın son satış fiyatı ile ilgili ve kampanyalarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Hemen bizi burada karşılamamız var. Şöyle bakın, burada ayna altında Hola yazımız var. Şöyle gördüğünüz gibi karşılıyor bizi. Şöyle içeri girelim. Burada ambiyans aydınlatma var. İleri doğru devam ediyor ve burada da aynı şekilde ambiyans aydınlatma var arkadaşlar. Burası biraz daha arka tarafa göre yumuşak. Bu köşelerde deri kaplama. Dirseğimizi koyacağımız yerlerde deri kaplama. Üst tarafta yumuşak arkadaşlar. Yumuşak malzemeden yapılmış. Şöyle FR logomuz gayet güzel yakışıyor. Bakın turuncu detaylar. Burada daha önce kırmızıydı. Şimdi turuncuya çevirmişler. Ve bu üstteki aydınlatma şeridi özellikle gece bence efsane duracaktır. Ambiyans aydınlatmamızı görüyorsunuz. Bu sefer maviye döndü. Şimdi göstergelerimizi göstereyim. Şöyle şuradan V tuşundan değiştirebiliyoruz. Şöyle sportif. Şöyle bir tane daha var. Böyle bir tane var. Bu değil de bu da değil arkadaşlar. Sade. Mesela şu bence güzelmiş. 260 kadran gösteriyor. 1.5 150 beygirlik bu motor. Motor detaylarını anlatacağım birazdan. Böyle de bir göstergemiz var. Gayet güzel arkadaşlar. Klima kontrol ünitemizi ben göstereyim. Daha az önce biraz ayarlamaya çalıştım. Şimdi arka fan ayarını, iç klimet ayarı, ayağı ele nereye istiyorsanız. Bilmiyorum, şu an hava sesini inşallah duymuyorsunuzdur. Şöyle ön arka ayarlarını yapmaya çalışıyoruz. Şunu şöyle yukarı koyayım da görüntüyü kapatmasın. Ha, tekrar yerine alırız. Bakın yukarı basmamız lazım. Diyelim ben şoförüm. Bunu çok sevemedim ya açıkçası. Şimdi klima ayarını alıp fanı buradan arttırıp buradan yavaşlatmak. Ön arka klima açık. Otomatik mod. Ama bakın mesela şöyle elimi değmeye gerek yok. Böyle yaklaştığınız zaman bakın algılamaya başlıyor yani. Değdirebiliyor. Hassasiyeti ve görüntü kalitesi çok iyi. Ama şu tasarımı açıkçası çok fazla. Hani sesi buradan ayarlıyoruz. Klima sıcaklığını buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle üst tarafa doğru sesi böyle ayarlıyoruz. Şunu low, bu Yani gene şurada bir fiziksel tuşlar açıkçası olmasını isterdim. Evet, hassasiyeti çok iyi, çok kaliteli gösteriyor, çok güzel şey. Biraz alışkanlık istiyor. Onu kesin olarak söyleyebilirim. Gayet güzel. Ses sistemi, isterseniz Beats Audio ses sistemi alabiliyorsunuz. Opsiyon listesinde var. Şöyle bakın, burada fırçalı işlemeli böyle bir yüzeye sahip. Burada Xcellence donanımda burası farklılaşıyor. Onu da birazdan göstereceğim. Gayet güzel görünüyor. Tamamen sportif öğelerle buralar donatılmış şekilde. Şimdi bakın, anahtarımız burada. Şurada anahtar işaretimiz var. Anahtarsız giriş çalıştırmanın. Ve şurada bakın, anahtar kaymaması için de buraya bir yer yapılmış. Şu anahtarı şöyle koyduğumuz zaman tam buraya uyuyor. Bakın anahtarın genişliği şöyle. Burası geriye doğru da gelmez arkadaşlar. Buraya bir şuraya normal işte ben mesela genelde evin anahtarı oluyor. Bunu da bu tarafa koyarım. Arabanın anahtarını da bu tarafa koyabilirim. Şurada telefon kablosuz şarj ünitemiz var. Şöyle bakın, bayağı bir derin. Burayı böyle aşağı doğru şöyle rahatlıkla koyabilirsiniz. Burada sağa sola da çarpmaması için de böyle bir yana doğru çıkıntılar yapılmış. Gayet güzel bir detay. Tabi burada klima üniteleri alanı olmadığı için bir de boşluk. Burası rahatlıkla, evet, sesli kontrol.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Sen yardımcı olma. Ben anlatıyorum. İki tane USB tip C girişimiz var. Oradan da elektrik alabiliyoruz.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yok, bana yardımcı olma. Ben buradan anlatıyorum. Seni iptal edelim. Teşekkür ediyoruz.
Bir daha lütfen. Radyo ve medyayı ve telefonu sesli komut.
Yok, sesli kontrolü kapattık. Şimdi dediğim gibi buradan aracı çalıştırabiliyoruz. Parka buradan alıyoruz. Ve otomatik el frenimiz tamamen elektrikli arkadaşlar. Buradan vitesimiz ileri geri hareket ettirerek burayı çalıştırıyoruz. Anahtarımızı yine ben şöyle koyayım. Frende tutma fonksiyonumuz, elektrikli el frenimiz ve merkezi kilitimiz. Kapağı olmayan burada iki bardaklığımız var. Zaten burası açıldığı için buraya biraz kapak yapmak biraz zor olurmuş. Çünkü bakın buraya doğru genişliyor. Şöyle deri kaplamalı bir kolçağımız var. İçerisinde de yine 12 volt elektrik çıkışımız var. Küçük ama birçok eşyamızı buraya rahatlıkla koyabiliriz. Bakalım ileri geri burası hareket ediyor. Ve zaten burayı ileri hareket ettirdiğimizde de buranın üstü kapanmış oluyor. Hani o yüzden de belki de kapak buraya yapılmamış. Xcellence donanımda neler var? Hemen onları anlatalım. Şöyle bakın. Zannetsem bu araca özel olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu araçta full led farlar yok. Basic ledler var. FR donanımda full led farlar var arkadaşlar. Şu yanda gördüğünüz gibi. Xcellence donanıma özel 225 45 17 ebatında jantlarımız var. Şöyle Arona yeni kasa arkadaşlar satıldı. Onu da size göstereceğim. Videosu yakında gelecek arkadaşlar. Şöyle hemen Xcellence donanıma devam edelim. Bakın FR donanımda ayna kapaklarımız satin krom kaplamaydı. Burada gövde renginde kaplanmış. FR donanımda yine bu cam çerçevemizin krom kaplamalar. Burada krom ama FR'da burası yine satin kaplamaydı.
Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bu araçta da var. 1.5 motorlar e-hibrit olarak geçiyor. Hafif hibrit arkadaşlar. Onun detaylarını da anlatacağım. İçeri geçince şöyle incelemeye devam edelim. Yine FR'daki gibi bu araçta da yarım boy şöyle küçük bir lastiğimiz var arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. En büyük farklılıklar tabii ki iç tarafta. Ön tarafta yine dikkatimi çeken arkadaşlar bakın aynanın altında herhangi bir aydınlatmamız yok. Bakın buradaki FR'da şöyle yeri göstereyim, Hola yazıyor. Şöyle Hola yazımız var, karşılamamız var. Ama burada Xcellence donanımda burada bir aydınlatmamız yok. Şöyle bakarsak bakalım kapı altında, ha yok. Herhangi bir aydınlatma yok. Aracın içerisindeki ışık geliyormuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın buradaki ambiyans aydınlatmamız da yok. Sadece şu alt tarafta bir ambiyans aydınlatmamız var. FR donanımda üst tarafta da aynı şekilde burada ambiyans aydınlatma vardı ki buradaki aydınlatma opsiyon listesinde arkadaşlar. Onu da söylemiştik. Bakın Xcellence donanıma özel burada eşiğimiz aydınlatmalı. Onu da görmüş olduk. Buradaki kaplamalar farklı arkadaşlar. Şöyle buraya doğru geliyor. Tabii ahşap olmasını isterdik ama buralar ahşap değil. Sert plastik ama gayet güzel. Hani şöyle bakın işlemeleri gayet güzel yapılmış. Xcellence donanımda arkadaşlar tabii ki kalite hissiyatı daha yüksek. Böyle daha kendinizi prestijli bir aracın içerisinde hissetmek istiyorsanız böyle bir tercih de size sunulmuş. FR adından belli, daha böyle bir sportif öğelerle süslenmiş bir donanım listesi. Buradaki en büyük hani prestij kaynağımız tabii ki bu hem böyle hisli buradaki ahşap dekor kaplamalar arkadaşlar. Burası böyle boydan boya ahşap dekor kaplama olarak kaplanmış durumda. Tabii ki bu diğer FR'dan biraz daha uygun fiyatlı. Bunda bazı donanım eksiklikleri var. İşte cam tavanımız yok bu araçta. Full LED farlar yok bu araçta. Tabii bunlar opsiyon listesinde olduğu için isterseniz Xcellence donanıma da bu özellikleri ekleyebilirsiniz. Kablosuz şarj ünitemiz yok. Gördüğünüz gibi FR'da burası böyle aşağı doğru çukur şeklindeydi ama burası gördüğünüz gibi böyle düz bir yer olarak yapılmış. Yine aynı şekilde iki tane USB tip C şarj soketlerimiz var arkadaşlar. Şöyle şuralarda ahşap kaplama yapılmış buralara doğru. Şurada gördüğünüz gibi burada farklılık FR'da burası farklı, kaplamalar farklı. Buradaki medya ekranımız büyüklüğü aynı. Yine aynı şekilde dijital göstergemiz var arkadaşlar. FR'la aynı şekilde birçok özellik aynı. Koltuk döşemelerimiz farklı. Buradaki plastik kaplamalar yine burada aynı arkadaşlar. Şuralar anahtar koyma yerimiz burada aynı. Aynı şekilde buraya koyabiliyoruz. Tamamen dediğim gibi görselde biraz farklılıklar mevcut. Şöyle açarsak burayı gözümüze bakalım, kolçağımıza. Burada yine 12 voltluk bir çakmaklığımız var. Hafif hibrit teknolojiye sahip arkadaşlar. Bu motor bizi 150 beygir ve 250 Nm Tork sağlıyor. 0-100 hızlanması 8.4 saniye, maksimum hızı da 221 km olarak verilmiş. Bunlar fabrika verileri. 1286 kilo bir ağırlığımız var. Aslında hafif de sayılabilir. 50 litrelik bir depomuz var. 380 litrelik bir bagaj hacmimiz var. Önden çekiş ve 7 ileri DSG şanzımanla geliyor bu araç. Ön koltuğun altında böyle bir bataryamız var. Şunu böyle biraz geriye doğru alırsak, şöyle asistanın da bacaklarını biraz kendine doğru çekerse, şurada arkadaşlar bu alt tarafta hafif hibrit teknolojisinin sahip akülerimiz burada. Araç en çok yakıtı ne zaman harcıyor? İlk kalkışlarda, yani ilk motoru çalıştırdığımızda ve ani hızlanmalarda, güç istediğimiz anlarda gaz pedalına daha çok basıyoruz ve yakıt otomatikman tabii ki daha fazla harcanıyor. Ve bu anlarda otomatikman devreye giren bir sistem bu. Aracın marş motorunun yerine bir elektrikli motor kullanılmış. Bu küçük de bir elektrikli motor arkadaşlar. Bunun şarj olması veya devreye girip çıkmasını biz buradan görmüyoruz. Kendi kendine şarjörlüğü nasıl? Rampa aşağı inerken, fren yaparken veya başka durumlarda işte motordan güç alarak kendi kendine şarj edebiliyor. Küçük bir motora sahip. Biz ekstra güç istediğimizde devreye girerek bize yardımcı oluyor. Böyle bir teknolojiye sahip. Tabii ki bunun asıl amacı emisyon standartlarını aşağı çekebilmek olduğunu söyleyebilirim. 370 bin lira gibi bir fiyata sahip. Diğer FR daha dolu, daha fazla özellik var arkadaşlar. Ondan dolayı onun fiyatı aslında daha fazla. İşte onda cam tavan ve full led, işte bu öndeki aydınlatmalar, anahtarsız giriş aslında bunda da var. Böyle bir farklılık var. Siz nasıl bu donanımları beğendiniz mi? Yani 400 bin bandına dayanan C segmenti hatchbackler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yine alt kısma yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.